Yapacağımız defterimiz Hasta Protokol Kayıt Defteri. Defterimiz kalın 2 milimetrelik ciltten oluşmakta olup, kalın karton ciltten oluşmakta olup yine bir onay sayfası mevcuttur. Hasta protokol kayıt defterinin eğer resmi kurumda kullanılacaksa, yani bir hastane gibi, sağlık kuruluşu gibi, bunun onayı gerekmektedir. İş yeri gibi yerlerde kullanım için onaya gerek duyulmamaktadır. Defterimiz görüldüğü gibi hasta bilgilerini ve bulgular ve laboratuvar bilgilerini içermekte olup her sayfamız numaralıdır. Defterimiz önlü arkalı baskı olup 200 yaprak ve 400 sayfadan oluşmaktadır. Görüldüğü gibi. Yine defterimiz Gülşen Kırtasiye kalitesiyle siz müşterilerimize sunulmaktadır. Teşekkür ediyoruz.